Öncelikle yeni günden herkese merhabalar. Bugün yine bir farklı konuyu, L P G konusunu konuşacağız. Diğer videoyu izleyen ve abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim öncelikle. L P G sistemleri ülkemizde çok eskiden beridir yaygın bir şekilde kullanılan sistemler. Tabii çok ilkel sistemlerle başladı. Yani mutfak tüpünden aracın karbüratörüne gaz hortumu atıp devam eden bir sistem. Bugün günümüze gelmiş olduğumuz zaman daha elektronik, daha sağlam ve daha sağlıklı sistemlere evrildiler. Bu evrilme sırasında L P G sistemleri değişti ama insanların aklında sabit kalan bir yanılgı, bir yargı oluştu. L P G'li araçlar patlayabilir. Bu ikilemi ortadan kaldıralım. Doğru bir L P G montajı yapılmış ve doğru ayarlanmış bir araç, bir benzinli araç kadar güvenlidir. Bunu en baştan söyleyeyim. Çünkü L P G sistemi sizin düşünmüş olduğunuz gibi işte basit bir sistem değil. Bu sistemin içerisinde güvenlik vanaları var, elektronik denetleme üniteleri var. Yani L P G sistemi tamamen güvenli bir sistem. Ama doğru montaj ve doğru ayarla birlikte. L P G'li araç sahipleri aracını çalıştırmış oldukları zaman arka taraftan, depo tarafından tık diye bir ses duyarlar. L P G gaz valfinin açılma sesidir. Aracınız durmuş olduğu zaman, elektriği kesmiş olduğunuz zaman deponun üzerindeki valf araca giden L P G akışını keser. Aynı zamanda aynı valften aracınızın ön tarafında da var. Sürüş sırasında iki valf arasındaki basınçta herhangi bir değişiklik olursa L P G tankının üzerindeki valf yeniden gaz. Bunun yanında herhangi bir kaza olması durumunda, L P G sisteminde bir tahribat olması durumunda doğru yapılmış bir L P G montajı ile birlikte araç yakıtı yeniden keser. Tüm bunlar göz önüne alınmış olduğu zaman L P G sistemi güvenli bir sistemdir diyebiliriz. Ama L P G'li araç kullanıcılarının dikkat etmesi gereken bir unsur var. O da şu. L P G'li bir araçla birlikte aracınızın genellikle yakıt tankı arabanın arka bölümünde, yani bagaj bölümünde bulunur. Arkadan yapılan kazalarda aracın patlayacak, öyle olacak, böyle olacak diye herhangi bir şekilde korkmanıza gerek yok. Çünkü L P G tankları çok üst standartlarla üretilir. Eğer ki merdiven altı bir yerde L P G dönüşümü yaptırmadıysanız, yani herhangi bir kaza durumunda L P G tankının patlaması gibi bir durum nitelikli bir üründe imkansıza yakın. Ama siz yine de araçtan inmiş olduğunuz zaman önce kendinizin, sonra çevrenizdeki insanların can güvenliğini sağladıktan sonra eğer ki araca yaklaşabiliyorsanız veya ortamda bir gaz kokusu almıyorsanız aracınıza gidip L P G sisteminin üzerindeki valfi kapatabilirsiniz. Ama eğer ki o valfi daha önce hiç görmediyse veya bir gaz kokusu alıyorsanız araca kesinlikle yaklaşmayın. İtfaiye bekleyin. İtfaiye görevlileri gelip aracınızın gaz vanasını ilk başta kapatacaktır zaten. Bunu da söylemiş bulunalım ve devam edelim. L P G sistemi yapılan araçlarda öncelikle şunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu araçlar fabrikasyon olarak L P G uyumlu olarak üretilmiyor. Bizler bu araçlara alternatif bir yakıt montajı yapıyoruz. Bu alternatif yakıt montajı yaparken dikkat etmemiz gereken çok önemli unsurlar. Bunların bir tanesi montajın doğru yapılması. Bu neden önemli? Aracınızın L P G sistemini yaparken genellikle ülkemizde çok da dikkat etmeyen bir mühendislik imzası alınır. Gidersiniz bir mühendisten L P G onay imzası alırsınız. Bu onay aslında çok çok önemli bir onay ve bu imza çok çok önemli bir imza. Şu demek, benim aracıma yapılan L P G dönüşümü tüm standartları karşılayan bir L P G dönüşümü. Peki bunu yapabiliyor mu? Bu, bu demek. Aracınıza L P G montajı yapılırken aracınızın birçok yerine müdahale edilir. Aracınızın bagaj havuzu kesilir.
Aynı zamanda elektrik sistemine müdahale edilir L P G beyninin bağlanması için. Bunun yanında soğutma tertibatı da değiştirilir. Uygun dirsekler, uygun T hortumlar ve uygun borular kullanılmayan bir L P G sisteminde verimli bir soğutma söz konusu değildir. Uygun elektrik bağlantıları yapılmamış, uygun, uygun soketlerle bağlantı yapılmamış bir L P G sistemi sizin aracınızın elektrik sistemine çok ciddi zararlar verir. Bunların hepsinin farkında olmamız gerekiyor. Peki bizler son kullanıcı olarak ne yapabiliriz? Nasıl farkına varabiliriz? L P G montajı yaptırmaya gitmiş olduğunuz yerde iki tane çırak elinde bir matkapla birlikte bir emme manifoldunu almış, gelişi güzel deliyorsa orada L P G montajı yaptırmayacaksınız. Çok umursanmaz ama unutmayın ki L P G montajı yaptırmış olduğunuz enjektörlerin yeri bile çok önemlidir. O deliklerin açısı bile çok önemlidir. Bunların hepsini dikkat ederek aracınıza L P G montajı yapılması gerekiyor. Bunun yanında bagaj havuzunun delinmesi ve diğer ara bağlantı elemanları için aracın karoseriine yapılan işlemler. Bunların hepsinin standartlara uygun bir şekilde yapılması gerekiyor. L P G sisteminin yakıt hortumunun uygun yerlerden geçirilmesi gerekiyor. Herhangi bir yerde ucuz bir montajla birlikte taktırmış olduğunuz bir L P G kiti hem sizin hem de çevrenizin güvenliğini tehlike altına atar. Eğer ki bir yerin L P G sistemine mahir olduğunu biliyorsanız, bu sistemi düzgün ve senelerden beridir bu işi yaptığını biliyorsunuz ama diğer yerlerden bin lira bin beş yüz lira daha pahalıysa bu maliyetten kaçınmayın. Çünkü uzun vadede doğru yapılmamış bir L P G sistemi size çok daha ağır maliyetler açacak. Bunlardan da bahsedeceğiz. Devam edelim. Aracımıza L P G sistemi yaptırmaya karar verdik. Aracımızı götürdük. İyi de bir usta bulduk. Ustamız aracımızın L P G dönüşümünü başlattı. Elektrik sistemimize müdahaleler yapıldı. Aynı zamanda soğutma tertibatı elden geçirildi yeniden. Yeni T hortumlarla birlikte aracımıza bir tüp beyni denir. Aslında adı regülatördür. Bir regülatör takıldı, deposu konuldu ve her şey tamamlandı. Aracımıza bindik, çalıştırdık. Aracımızda bir çekiş düşüklüğü söz konusu. Şimdi burada bir durup düşünmeniz gerek. Bu L P G sistemi gerçekten doğru mu takıldı? Çünkü L P G montajı yapılmış bir benzinli aracın güç kaybının normal standartlar altına doğru bir montajla birlikte yüzde üç, bilemediğiniz yüzde dört olması gerek. Yani standart bir kullanıcının bunu farkı anlaması mümkün değil. Aynen benzinli gibi gitmesi gerek. Ama aracınızda bir çekiş düşüklüğü varsa, aracınızda bir yığılma söz konusuysa, rölantide bir dalgalanma varsa burada yanlış bir L P G montajıyla birlikte karşı karşıya kaldığınızı belirtmek isterim. Burada aracınıza müdahale edilmesi gerek. Peki biz aracımızı yaptırdık ama L P G ile eskisinden daha iyi gidiyor. Benim aracım tüpte daha iyi çekiyor. Evet, bu da olabilir. Bunun da sebebi şu. Eğer ki eski model bir benzinli araç kullanıyorsanız, mesela iki bin on olabilir. iki bin on model bir araç bence çok eski değil ama veya iki bin beş model bir benzinli aracınız var. Bu araç ömrü boyunca sadece benzinle kullanılmış. Sonra siz gitmişsiniz bir L P G sistemi yaptırmışsınız ve aracınız daha iyi çekmeye başlamış. Bunun sebebi tamamen benzin enjektörlerinizde oluşan hasar. on senelik bir enjektör veya on beş senelik bir enjektör eğer ki herhangi bir revizyon görmediyse bu enjektörler doğru çalışmıyor demek. Sizlerin yeni taktırmış olduğunuz L P G enjektörleri eski enjektörlerinizden daha kararlı ve daha iyi yakıtı atomize etmiş olduğu için Sizler daha iyi bir çekişle karşı karşıya kaldınız. Aracınız eskisinden daha iyi çekiyor. Bunun sebebi tamamen budur. Yoksa L P G'nin alameti farikası çekişi arttırması değildir. L P G sistemiyle uyumlu araçlar vardır, uyumsuz araçlar vardır. Öncelikle burada belirtmemiz gereken unsur şu. Her araca her L P G kiti olmaz. Amcanız bir L P G kiti taktırmıştır veya sizin eski aracınızda bir L P G vardır. Gidip o markanın aynısını aracınıza taktırmaya çalışmayın. Çünkü her marka her araca olmaz. Uyumlu değildir. Hem elektrik sistemi uyumlu değildir, hem enjektörlerin hızları uyumlu değildir. Herhangi bir şekilde bu parçalar uyumlu değil. Bunu yapmamalısınız. Peki doğru bir L P G montajını yaptırdık. Doğru bir kiti de seçtik. Arabamızla birlikte seyahat ediyoruz. Aracımızda değişik değişik sesler geliyor. Aracımızda yine bir yığılma söz konusu. Buradaki sıkıntınız L P G'nin ayarı. Bu da şununla alakalı bir durum. L P G'li bir araçta yaptırmanız gereken birkaç tane basit ayar var aslında. Bunları mahir ustalar kısa süre içerisinde tamamlayabilirler. Öncelikle ben size L P G ayarının nasıl yaptırılmaması gerektiğini söyleyeyim. Aracınızın egzozuna çubuk gibi bir şey sokup da iki gaz verip ayar yapılıyorsa sizin L P G ayarınız yapılmıyor. L P G ayarı aracı yolda test ederek araçların yakıt hava karışımlarını belirleyen bir değer var. A F R değeri. Aracınıza yeni bir A F R sensörü veya A F R sensöründen veri çekilerek benzinli A F R'nizin gazda da yani bir L P G'li sistemde de yakalanması gerekir. Eğer ki bu sistem yapılmıyorsa sizin aracınız zengin veya fakir çalışıyordur. Zengin karışım tehlikelidir ama fakir karışım daha tehlikelidir. Yani fakir karışıma sahip bir aracınız varsa, eğer ki aracınız fakir karışıyorsa motoru kavurur. L P G sistemi aracınıza benzinli bir sistemi yapmış olduğu soğutma etkisini yapar. Aslında bir benzinli aracı L P G'li bir sisteme çevirmiş olduğunuz zaman motor tipini M P V motora çeviriyorsunuz. Yani emme manifoldundan yakıt gönderen bir motora çeviriyorsunuz. Bu yakıt motorunuzun içerisindeki ısıyı arttırabilir ki bu ısının da ayarlanması gerek. Bu ısının da kendine göre bir değeri vardır. Bu değerin adı E G T'dir. Yani İngilizcesi işte buralara bir yerlere eklerim ama Türkçesi egzoz gaz sıcaklığı. Egzoz gaz sıcaklığınız yüksek olursa ne olur? Bu da aracın L P G sisteminin yanlış ayarlanmasından kaynaklı olur. Egzoz gaz sıcaklığınız yüksek olursa aracınızın subap yayları bozulabilir. Subap lastikleri bozulabilir. Aynı zamanda egzozunuzun üzerine bulunan katalizörün üzerinde yanmalar meydana gelebilir. Yani bir aracın başına gelebilecek olan en büyük, en kötü şeylerden bir tanesi egzoz gaz sıcaklığının yükselmesidir ve doğru bir ayar yapılmayan L P G sistemlerde egzoz gaz sıcaklığı sürekli yükselir. Sürekli yüksek gezersiniz. Zaten egzoz çok ısınan bir şeydir. Bir de üstüne L P G'li sistemli araçlarda doğru bir ayar yapılmazsa egzoz gaz sıcaklığını daha da yükseltir. Başınıza çok büyük iş alırsınız. Bunların hepsi ölçüldü. Aracımız artık düzgün bir L P G ile birlikte devam ediyor. Aracımızı elli bin, yüz bin kilometre kullandık L P G'de. Tasarruf ediyoruz. Çekişimiz de iyi. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ama L P G sisteminde aracımız eskisi gibi gitmiyor. Peki ne oldu? Aracınızın bakım vakti geldi. L P G kit. L P G kitleri ömürlük kitler değillerdir. Bunların üzerinde birer filtre bulunur. Aynı zamanda bunların belli periyotlarla birlikte gözden geçirilmesi gerekir, ayarlanması gerekebilir. Gaz sızdırmazlık testlerinin yapılması gerekir. Bu testleri yaptırmamış olduğunuz bir L P G'li araçta Montaj kitiniz ne kadar iyi olsun, halen daha güvende değilsiniz. Çünkü olası bir gaz kaçağı sizin ve sevdiklerinizin canını çok yakabilir. Çok üzülebilirsiniz. Bunu da yaptık ve L P G'li motorlar, motor sağlığı için yapmanız gereken bazı temel şeyler var. Yüksek basınçla çalışan motorlarda L P G'nin oktan sayısı çok yüksek olmuş olduğu için insanlar L P G'nin daha fazla enerji barındırdığını düşünüyorlar. Bu tamamen yanlış. bir litre L P G'nin içerisinde bir litre benzin kadar enerji yoktur. Zaten ondan araçlar L P G'ye çevirmiş olduğunuz zaman daha çok yakarlar. Ama L P G'nin birim fiyatı uygun olmuş olduğu için sizler bunu yakıt ekonomisi olarak düşünürsünüz. Ama aslında L P G'li bir araç litre bazında benzinli bir araçtan çok daha fazla yakar. Yani yüzde yirmi ile yüzde otuzluk bir yakıtı fazla yakar. Bu tabii sizin kullanım alışkanlıklarınıza ve diğer tüm parametrelere göre değişir. L P G'li sistemlerde aracınızın L P G kitinin bakımını yaptırmanız gerekiyor. Bunların hepsini yaptık, artık güvenli eminlik. Aynı zamanda dikkat etmeniz gereken bir unsur daha var. L P G'ye çevirmiş olduğunuz bir aracın içerisindeki yanma sıcaklığını arttırmış olduğunuz için ısıya daha dayanıklı motor yağları seçmelisiniz. Düzgün montaj yapılmış, doğru ayarlamalara sahip bir L P G kiti sizin bütçenize çok büyük bir katkı sağlar ki aynı zamanda sizi büyük masraflardan da kurtarır. Ama her motora L P G olmaz. Doğrusu her motora her L P G olmaz. Eğer turbo benzinli bir aracınız varsa, daha modelli bir aracınız varsa, direkt enjeksiyon motorunuz varsa normal sıralı otogaz sistemlerini yaptırmamanız gerekir. Sizin yaptırmanız gereken sistemler sıvı. Yani ben şu an sanayi tabirini kullanayım. Sıvı L P G bunlar. Bunlarda bir regülatör vesaire bulunmaz. Motorun içerisine L P G gazı direkt olarak verilir. Aynen benzinli sistemlerde olmuş olduğu gibi. Bunun artıları ne? Bunun artıları şu. Doğru bir ayarla birlikte aracın yakıt sisteminde herhangi bir değişiklik olmaz. Yani şöyle, tabi ilave bir yakıt hattı çekilir ama aracınızın temel çalışma prensibinde herhangi bir değişiklik olmaz. Bunun yanında uygun L P G, yani düzgün bir yapılmış üst seviye bir sistemde aracınızda herhangi bir çekiş kaybı olmaz. L P G direkt olarak motorun içerisine aktarılmış olduğu için herhangi bir ısınma probleminiz de olmaz. Ama bu sistemleri yaptırırken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle çok doğru bir kit, daha sonrası çok doğru bir ayar ve çok doğru bir montaj. Bu kitleri eline alan herkesin takmaması gerekir. Bu kitleri eline alan herkesin yapmaması gerekir. A F R'den, E G T'den haberi olmayan insanlar gelip de bu kitleri takmaya başlarlarsa bu kadar yüksek teknolojili motorlarda çok ciddi masraflara yol açar. Çünkü zaten çok, hep diyorum, turbo benzinli veya turbo dizel araçlar zaten limitlerde çalışan araç. Sizler bir de bu araçların limitleri üzerine yanlış montajlı bir L P G takarsanız bu araçların ömrünü çok kısaltırsınız ve aracınızı kullanmış olduğunuz sürece aracınızdan da verim alamazsınız. Son olarak bahsetmek istediğim bir şey var. Enjektörlü araçlarda L P G kiti takılırsa araç arıza lambası yakar. Bu tamamen bir safsata. L P G'li bir sistemde doğru bir L P G montajı yapıldıysa, elektronik Bağlantılar düzgünse, araca uygun bir takıldıysa aracın üzerinde arıza lambası yanmaması gerek. Ya şunu çok merak ediyorum insan olarak. L P G'de bir sistem, aracınız var, arıza lambası yanıyor, usta da normal olduğunu söyledi. Siz gidiyorsunuz, aracınızın motor arıza lambası yanıyor hem de. Kullanıyorsunuz, kullanıyorsunuz ama lamba sürekli yanıyor ve onun L P G'den kaynaklandığını düşünüyorsunuz. Peki şunu hiç düşünüyor musunuz? Ya L P G'den kaynaklı yanmıyorsa? Yani hep L P G'den yanan lambanın bir gün başka bir sebepten yanması gerek. O zaman nasıl haberdar olacaksınız? İşte bunun içindir. Araçlarınıza L P G sistemi yapılmış olduğu zaman doğru bir ayar ve doğru bir montajla birlikte arıza lambası yanmaz. Bu L P G hakkındaki ilk videomuz olsun. Bu konu çok derinlemesine konuşulması gereken bir konu. Yani suboplardan bahsedilmesi gereken, E G T'den daha detaylı bahsedilmesi gereken ve A F R'den bahsedilmesi gereken bir konu. Bu konu hakkında bir başka video daha hazırlarız ama en temel bilgilerle birlikte bunlar. Şimdi sizlerden şunu istiyorum izleyen arkadaşlardan. L P G sistemi sırasında yaşamış olduğunuz sıkıntılar veya L P G hakkında aklınızda olan soru işaretleri varsa yorumlar kısmında belirtirseniz bir sonraki L P G hakkındaki videomuzda bunların hepsine cevap veririm. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve her daim güvenlisin. Unutmadan şunu da ekleyeyim son olarak. L P G'li bir aracınız varsa L P G dolum istasyonuna gitmiş olduğunuz zaman L P G dolum istasyonunun üstündeki basınç saatine bakın. Eğer ki kış aylarında dokuzun altında, hatta sekizin altında, yaz aylarındaysa on birin altındaysa L P G değil oksijene para ödüyor. Bunları çok dikkatli kontrol edin. Eğer ki bu değerlerin altına düşerse bazı istasyonlarda görüyorum altı yedi. Siz gaz değil başka bir şey alıyorsunuz. Aracınızın her depoda aynı menzili yapmamasının başlıca sebebi de L P G pompalarındaki bu yanlışlık. Bazı art niyetli insanlar bunu yapıyorlar. L P G gaz basıncını düşürerek insanlara daha az L P G'yi aynı paradan satıyorlar. Buna da karşı dikkatli olalım. Buna da karşı her daim sevdiklerimizi uyaralım.